Ortoreksiya yeni bir akım. Ortoreksiya anoreksiya ile de karıştırılabiliyor. Ama hayır değil. Ortoreksiya sağlıklı bir yeme takıntısı. Ortoreksik kişiler yediği en ufacık bir lokmanın bile sağlıklı mı sağlıksız mı, bu benim vücuduma ne yapar, öyle mi geldi, bu yiyecek nereden geldi, nasıl geldi, kim elledi, ben nasıl pişirdim? Yemek takıntısı, sağlıklı yemek takıntısı diyoruz. Tabii ortoreksiyalarda belirli bir noktada hepimizin sağlıklı yemek takıntısı var. Sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşmak artık o kadar zor ki günümüzde. Hepimiz en sağlıklısını yiyip işte kendimize, çocuğumuza, çevremize yedirmek istiyoruz. Fakat ortoreksiyalı kişilerde bir arkadaşlığı o kahve içiyor diye bitirebiliyor. Veya o çok sağlıksız besleniyor, ben onunla arkadaş olmamalıyım, bu yanlış. Veya oturup ağlayabiliyor arkadaşının yediği bir patates çipsi yüzünden saatlerce. Takıntılı kişilerde daha çok gözüküyor. Mutlaka iyi gibi geliyor ilk başta ama mutlaka tespit edildikten sonra yine bir antidepresan ve bir ekiple birlikte tedavi edilmesi gerekiyor. Çünkü ortoreksiya kişiler bir süre sonra asosyal oluyorlar, hiç sosyalleşemiyorlar, yalnız oluyorlar, yalnızlık depresyona götürüyor ve duygularını kontrol edemiyorlar. O yüzden mutlaka yine bir ekiple tedavi altına alınmaları gerekiyor.